Alışmak ölmekten beter geliyor. Alışmak bir yara, bağrımda kanıyor. Sen yoksun, kollarım boşluğu sarıyor. Alıştım bir tanem, alıştım sana. Alışkanlık en basit tabirle bir şeye olan tutkunun iki uç noktası olan ve verdiği acıdan veya hazdan tam tersi kuvvetini unutmak suretiyle ondan kaçmak için benliğin bile isteye uyuşturulma işidir. Misal, ızdırabın en had safhada yaşandığı elim olaylar sonucu unutmak istediğiniz anılarınız var ve bu eza hali size haddinden fazla yükler yüklemeye uğraşıyor. Sizi müşkül duruma sokan ve bir an önce unutulması gereken bu durumdan kurtulmak için en kolay kaçış şekli olan içki içmek suretiyle işleri çözmeye çalışıyorsunuz diyelim. Yani eskilerin deyişiyle derdi kederi alkolde boğmak istiyorsunuz. Fakat sizi boğan bu sıkıntı öyle bir iki kadeh parlatarak çıkacak gibi de değil olsun. İlk kaçış anı muhtemelen sizi rahatlatacak, bir sonraki kaçış planı için size hazırlık yapmanızı sağlayacaktır. Lakin burada bilinmesi gereken asıl konu sizin ne yaşadığınız veya neyi unutmak için o içki masasına oturduğunuz değildir. Bilakis alkol sizi yeterince teskin edebilme gücünden ötürü ilk sırayı alarak mevcut kederi dağıtmış gibi gözükür. Yani bir nevi sahte ve görünmez perde misali belli vakitler oyalanacak bir kamuflaj örtüsü. Bu örtü o kadar ince ve hassastır ki siz farkına bile varmadan etrafınızı sarıverir. Bir, üç, beş, on derken bir de bakmışsınız derdinize derman olması için yandaş seçtiğiniz o şey sizi ele geçirmiş ve çoktan alışkanlığınız olmuştur bile. Artık elinizde elemi hazza dönüştürecek sihirli bir iksiriniz vardır ve onu bırakmak eskisinden daha güç bir mesele haline gelecektir. Gelin bu örneği tam tersine çevirelim. Diyelim hayatınızda sizi mutluluktan uçuran harika gelişmeler var. Canım, bu saadeti bir iki kadehle kutlamadıktan sonra ne kıymeti var ki diyerek yine aynı kadehi elinize aldığınız vakit bu kez de sözde kendinize ödül olarak verdiğiniz alkol miktarı artarak yerini başka bir alışkanlığa bırakabilir.
Gelelim başta söylediğim önermeye. Demek ki insanın şu hayatta kaçınmak için çabaladığı iki duygu olan acı ve haz aynı zamanda onun alışkanlıklarının da kaynağı gibi gözükmekte. Üstelik bit tabii bu alışkanlığı yaratmak için birinin ötekini yok etmesi de. Verdiğim alkol alışkanlığı örneğini pek çok alışkanlık davranışı için düşünmek mümkün. Madde kullanımı olarak alkolden daha fazla yıkım yaratan bir sürü keyif verici madde olduğu aşikar. Hem mutluluğu katlamak hem de üzüntüden kaçmak için kullanılan bu maddelerin hepsi kullanım şeklinden ziyade miktarının artması sonucu alışkanlık yaparak insanın vazgeçilmezi noktasına ulaşır çoğunlukla. Hülasa derdini unutmak için de neşeni artırmak için de kullanılan bu maddeler maalesef sizi altın ortada tutmak için tasarlanan şeyler değildir. Bilakis ortası yoktur. İşte tehlikenin başladığı yer de tam olarak burasıdır. Yani alışkanlığın başladığı yer. Buradan sonra ne acı ne de hazın artık eskisi gibi yaşanamayacağı çorak ve verimsiz bir çöl arazisi anlamına gelir. Biz insanlar her ne kadar rasyonel bir aklın varlığına inansak da daha çok duygularımızın bizi yönlendirmesi sonucu edindiğimiz alışkanlıklarımızla yaşar ve yolumuzu bu alışkanlıklar üzerinden devam ettirmeyi tercih ederiz. Bildiğimiz şekliyle hayat bize daha katlanabilir geldiği içindir belki de bu durum. Ya da kim bilir belki de bilinmezden aşırı korktuğumuz için böyle bir yola başvururuz. Sebep ne olursa olsun alışkın olduğumuz şeyi sürdürmek isteriz. Üstelik zararını bildiğimiz halde hem de. Şimdi şöyle bir düşünün. Hayatınızda sizi mutlu ettiğini veya sizi normalden daha fazla acı çektirdiğini düşündüğünüz kaç alışkanlığınız var? Ve bu acıdan kaçmak için farklı kaç alışkanlık edindiniz? Ya da normal ve sade mutluluklarınız için kaç tane şaşalı sahte birer cennet yaratmak adına hangi alışkanlığı yahu bu olmadan yapamıyorum, iyi ki zamanında böyle bir şeye alışmışım dediğiniz garip tutkularınız var? Aslına bakarsanız gerçek mutluluk içsel huzuru bulduğumuz anda başlar. O her daim sahte cennetlerde değil, basit ve doğal anlarda aranmalıdır. Unutulmamalıdır ki sahte mutluluklarla dolu bir dünya olsa olsa geçici bir gölgeden ibarettir. Ve tahmin ettiğiniz gibi gölgeler hep bilinmezin hükmü altındadır. Sağlıcakla kalın.